Bir önceki dersimizde casting yani dönüştürme işlemlerini gerçekleştirdik. Bu dersimizde de karşı tarafla iletişim kurmak için user input'u kullanacağız. Yani karşı tarafa soru soracağız. O sorunun karşılığı cevabı alacağız ve ekrana yansıtacağız. Bunun için kullanılan kavram user input kavramıdır. Şimdi öncelikle karşı tarafa bir soru sormamız gerektiği için console nokta write line karşı tarafa adını ve soyadını soralım. Lütfen adınızı ve soyadınızı paylaşınız. Karşı tarafa bunu ilettiğimiz anda karşı tarafa şöyle bir not çıkarmış olduk. Sonuna noktalı virgül ilave ediyoruz. Lütfen adınızı ve soyadınızı paylaşınız. Karşı taraf bu bilgiyi aldığında bize bir bilgi dönmesi gerekiyor ama şu an için o bilgiyi dönebileceği dikkat ederseniz bir alan yok. O alanı yaratmamız lazım. Karşı tarafa diyoruz ki şunu yazıyoruz. Ad soyad alacağımız için bir string ifade, string diyoruz. Ad ve soyad değişkeni karşımıza console nokta readline yani orada konsola yazılmış olan satırdaki bilgiyi al ve bana getir kavramı çıkıyor ekrana. Şu anda şöyle bir çalıştırdığımız an lütfen adınızı ve soyadınızı giriniz. Direkt, direkt şöyle bir giriş yapılacağı bir ekran çıktı. Ad soyad dediğimiz an enter'a bastığımız an bizdeki bilgi karşı tarafa ulaşmış oluyor. Şu an karşı tarafa ulaşan bilgiyi biz ekrana yansıtmadık. İsterseniz şöyle yapalım. Ad soyad bilgisini biraz karşı tarafın da anlayacağı şekilde adı, ad soyad iki nokta üst üste artı diyerekten çalıştırıyoruz. Karşımıza lütfen adınızı ve soyadınızı bir paylaşınız şeklinde mesaj geliyor. Mehmet Çalışkan dedik. Ad soyad Mehmet Çalışkan. Bu şekilde karşı tarafa soru sorduk ve karşı taraftan bilgi almış olduk ve o bilgiyi de istersek bir sonraki aşamalarımızda kullanıyor olacağız. Şu anda sadece adınızı soyadınızı aldık şeklinde karşı tarafa bilgi sunduk. Readline kısmı dikkat ederseniz string şeklinde çalışıyor. Şimdi biz bir sonraki aşamada yaşını alalım. Yaşını almak istediğimiz zaman tabii karşı tarafa önce bir bilgi sunalım. Lütfen Yaşınızı paylaşınız. Yaş kavramı biliyorsunuz integer kavramı. Yaş diyelim. Şimdi biz normal şekilde console readline diyerekten karşı taraftan bilgi alabiliriz. Ama dikkat ederseniz karşı taraftan bilgi almaya çalıştığımız zaman bir uyarı çıkıyor. Çünkü bu satır bir string satırıdır. Eğer okuduğumuz zaman string satır. Bir önceki dersimizde convert işlemi görmüştük. Diyor ki implicitly convert type string to integer. Yani ben string değeri integer'e çeviremiyorum. Bunun için bana bir yöntem vermen gerekir. Biz de bir önceki derste görmüş olduğumuz convert to integer diyerek aldığımız bilginin, yani console readline bilgisinin bir integer olarak geri döneceğini söylüyoruz. Sonrasında da aldığımız bilgiyi isterseniz yansıtalım. Şuraya yaş diyelim. Şuraya da yine toString diyerek mutlaka dönüştürme işlemi yapmamız gerekiyor. İki string arasındaki işlemin karşılığıdır. Run dediğimizde önce bize adını soyadını gir diyor. Mehmet Çalışkan. Enter'ladık. Adını soyadınızı aldık. Mehmet Çalışkan. Lütfen yaşınızı paylaşın şeklinde bir bilgi geliyor. 40 diyelim. Yaşınızı da 40 şekliyle aldık diyoruz. Bilgi alışverişi bu şekilde hem karşı tarafı bilgilendirme hem bilgiyi alıp işleme şekliyle kullanılır. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederiz.